Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayşe Naz. Bugün basit bir elektrik devresi kuracağız. Öncelikle bize gereken malzemelerimiz iki adet pil, bir pil yatağı, pil yuvası, iki adet timsah ağzı kablo ve led. Öncelikle pil yatağına, pil yuvasına pillerimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra pil, pil yuvasının kırmızı ucunun artı, siyah olan kablonun olduğu ucunun eksi olduğunu düşünüyoruz. Ve timsah ağzı kablonun bir tanesini kırmızı uca, diğerini de siyah uca takıyoruz. Ops. Siyah uç pilin eksi yani katot olan tarafıdır. Kırmızı olan taraf ise pilin artı yani anot olan yeridir. Led'in bir uzun bacağı vardır, bir de kısa bacağı vardır. Uzun bacağı artı yani anot, kısa bacağı ise eksi yani katottur. Eksi bacağını, eksi olan bacağını pil yuvasının eksi olan bacağına takıyoruz. Şöyle. Ve artı olan ucunu ise pil yuvasının artı olan kablosunda bulunana takıyoruz. Ve şöyle ve ledimiz yanmaya başlıyor. Bugün sizlerle bir led yakmanın en kısa yolunu öğrendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.